YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toronto 2021'de dünya prömiyerini yapan The Eyes of Tammy Faye, Tammy Faye'in gözleri ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
I won't go forward looking in the rearview mirror of my life. This is who I am.
Tammy Faye Bakker aslında yıllardır bir sinema filmine malzeme olması beklenen bir karakterdi. Çünkü televizyon tarihinde özellikle fazlasıyla özgün bir kimliği var. Ve zaten 2000 yılında da bir belgesele malzeme olmuştu. Party Monster'ı yöneten yönetmenlerin elinde, Peyton Bailey, Randy Barbato'nun elinde Independent Spirit Awards'a aday olmuş bir belgeseldi o, ama o kadar da üzerine konuşulmadı ve Tammy Faye'in daha ziyade böyle LGBT artı tarafı, LGBT artı kurumlarla, kimliklerle ilişkisine dair yaptıkları üzerinden yürüyen bir şey vardı, filmin yaklaşımı vardı. Burada kurmaca filmine kavuşuyor. Aslında özellikle yani Tammy Faye'in 2007'de vefat ettiğini biliyoruz. Arada vefat da etti ve aslında bu 96'ya kadar bir kanser olduğu 96'ya kadarki bir yükselişi var aslında. Yani oradan bir bağ kurulası bir karakter aslında ve aslında burada hani televizyon kimliklerini ele alan birçok film izledik. Ama onlar arasında böyle nevi şahsına münhasır bir biyografiye dönüşmüş Tammy Faye. The Eyes of Tammy Faye ve açıkçası onun özellikle eşiyle ilişkisi ve onun eşi Jim Bakker'la ilişkisi bir yana kendi üzerinden bir hayal dünyası var ve ya açılış karesindeki zaten bir yakın plandan böyle aşırı makyajlı bir şekliyle giriyoruz ve finalde öyle bitiyor neredeyse. Ama yani böyle bütün filmin yapısı böyle alter egolar cümbüşüne dönüşmüş. Tammy Faye'in özellikle yani zamansal hikaye kurgusuyla fazlasıyla da oynayarak aslında zaman zaman işte okul dönemlerine gidilebiliyor, başka dönemlere gidilebiliyor, çocuk sahibi olmaya gidilebiliyor. İşte PTL Club, Evangelist şeyini, kulübü, o televizyon programını kurma aşamasına dair bir noktaya gidilebiliyor. LGBT artı komünlerle ilişkisi, onları reddetmemesi, aksine sahiplenmesi üzerine giden ayrı bir damar var ve bunlar arasında da böyle bir alter egolar üzerinden yürüyor. Aslında böylesi bir yapıtın ilk bakışta böyle hani I Am Not There kadar devrimci olmasını bekleriz ama o kadar da iddialı değil. I Am Not There'de bilindiği üzere orada Todd Haynes ondan fazla oyuncu üzerinden karakteri Bob Dylan'ı canlandırmıştı. Öylesi bir alter ego şovu yapmıştı. Onu biraz akla getiriyor ama yani o kadar iddialı değil. Aksine burada yani farklı kimliklerde böyle ne noktaya varacağına dair böyle sahne hayat ilişkisi üzerine gitmiş. Çünkü Tammy Faye böyle hem işin içine şarkıcılık mesleği de var, işte yazarlık mesleği de var. Zaten talk show sunucusu ve televizyon kimliği. Ve bunlar üzerinden de aslında bir siyasi açıdan da bir tartışılan bir kimlik, özellikle 70'lerden itibaren. 25 sene boyunca da aktif olmuş bir kimlik ve bu anlamda da açıkçası bu açıdan yani kendine özgü tarafları olan bir karakter ve özellikle burada da işte zaten hani Michael Showalter daha önce Kumail Nanjiani ile Big Sick ve Lovebirds, hani film demeye bin şahit isteyen eserleri imzalasa da burada özellikle yani görüntü yönetmeni Mike Gioulakis'in becerisi, işte bunun yanında kurgucu olarak Black Swan ve diğer Darren Aronofsky filmlerinde çalışan kurgucunun gelmesi, o kurgucunun devreye girmesi, Andrew Weisblum'un ortak kurgucu olarak ve yapım tasarımcısının da bunlara destek vermesi, Theodore Shapiro'nun besteci olarak destek vermesiyle aslında yani şeyleri, zamanları bir böyle bir alter ego yolculuğuna dönüştürüyor ve yani tabii ki burada bir evangelist ve böyle katı protestan bir kimlik var. Onun üzerine gitmesini böyle aşırı dinci bir şekilde sağcı bir tutumla bekliyoruz aslında. Türkiye'de olsa öyle olabilirdi. Ama aksine yani bir yerden sonra psikodelik bir cümbüşe de dönüştürmüş bu evreni. Ve plastiklik de gerçekten hesaplı bir şekilde yapılmış ve ana karakterin zihni üzerinden gidiyor. Face in the Crowd'da, işte China Syndrome'da, Up Close and Personal'da daha önce böyle maço kültürüne karşı çıkan kadın televizyoncular kimlikleri görmüştük. Onlara bir yenisi daha eklenirken aslında burada yapısal olarak da All About Eve'in böyle sahne hayat ilişkisi üzerinden kurduğu yapıyla aslında belki Being There arasında bir ilişki kurulan bir yapı var. O da ilginç bir hava katıyor karakterin dünya ile ilişkisine. Jessica Chastain gerçekten yani burada başrol performansları arasında en iyisini vermiş kariyerindeki. Yani daha önce The Help böyle sürekli böyle üzerinden söz edilen bir performans tabii ama başrol olarak en iyisini vermiş ve onun yanına şey de eklenmiş, yani yanındaki Andrew Garfield da destek vermiş. Ve daha ziyade böyle makyaj, yapım tasarımı, sinematografi arasında gidip gelen bir kurgu arasında gidip gelen bir karakter var ve o anlamda da bir bütünlük katıyor bize. Ve o açıdan da yani ilginç bir televizyon aurasını karşımıza çıkarıyor ve özellikle de bu maço kültürüne karşı çıkma açısından, yani feminist hikaye anlamında gerçekten de bundan sonra hatıralara gelecek bir esere dönüşmüş Tammy Faye. Elbette bir I Am Not There kadar iddialı değil alter ego temsili konusunda ama yani gerçekten de buradaki karakteri anlatma açısından ve onun Bir şekilde hani sürüklendiği evangelist veya televangelist dünyasına, böyle bir öylesi kutsal dünyasına gerçekten neredeyse psikodelik ve her anında böyle ayrı bir şey, ikiyüzlülükle karşımıza gelen bir yani ayrı bir şovda sahne alma üzerine kurulu bir yapı var ve o ikiyüzlülük de ya televizyon kurumuna dair gerçekten çok çarpıcı şeyler söyleyebiliyor. Elbette hani biraz kısa olabilirmiş veya I Am Not There kadar planlı değil dedirtiyor film ama gerçekten de nevi şahsına münhasır bir Tammy Faye biyografisi olarak anılacaktır. Benim The Eyes of Tammy Faye puanım 10 üzerinden 5.9. Sizin The Eyes of Tammy Faye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.